Hepinize merhaba. Bugün yirmi sekiz Mart, e, Ramazan. <laughs> O yüzden öncelikle şunu söyleyeyim. Açsanız kesinlikle bu videoyu seyretmeyin. Ama tabii seyrederseniz de <laughs> bizim, benim için iyi olur. Bugün e, iki çeşit kokoreçim var. Birisi atom kokoreç değil mi bu? Atom.
Atom.
Bomba da diyebilir miyiz buna? <laughs> Yaklaş bakayım ya abi.
O dina şey bomba oldu zaten. Atom için geçti biraz.
Bomba, aynen. Bu atom kokoreç, bu da normal sarma kokoreç.
Evet ama normal bir sarma değil o.
Evet, normal değil. Bunları de- detaylı olarak yapacağız.
<laughs> Normal değil ya lütfen.
Şuna bir yaklaşsana dostum ya. Şimdi şöyle.
Yaklaşayım.
Buna şimdi atom diyoruz. Bunda ne var abi?
Abi onda ne var? Onun içerisinde kuzu uykuluk, kuzu boyunluk, kuzu badem.
Evet. Badem.
Etrafını kuzu yağıyla sarıyoruz.
Hı hı.
Üzerine de kuzu bağırsağı.
Şu kuzu yağı, bu da kuzu bağırsağı.
Evet. Kuzu bağırsağı.
Bu atom oluyor abi.
Atom oluyor ama bu değişik bir atom.
Ama şimdi <laughs> bu, bunu yedikten sonra o zaman biz sabaha kadar su içmemiz lazım.
<laughs>
Çünkü ertesi gün oruç tutamayız o zaman. <laughs>
E, dostum yok. Onun ilacı da bende. Onun üzerine güzel bir helva közleyeceğiz.
Helva közlüyoruz.
Helvayı közün üzerine közleyeceğiz, yiyeceğiz.
Vay, bakacağız.
Ateşimiz alacak.
Tamam inşallah. Peki şuraya geldik abi. Bunlar şimdi bunu nerede pişireceğiz? Bunu bunu fırına veriyoruz.
Onu fırında pişireceğiz abi. Evet.
Ee, daha sonra şuraya geldik.
Gelelim.
Bunda ne var abi? Bu kokoreçimiz bildiğimiz.
Abi onun içerisinde de kilolu, biraz kilolu.
Ama biraz kilolu olmuş sanki.
Biraz da şekli bozuk içerisindeki malzemeden.
Hı hı.
Onun içerisinde bol miktarda uykuluk var.
Evet.
Badem var.
Badem.
Ayrıyeten e, bimbarı biraz fazla sardım.
Hı hı.
E, bağırsağını biraz az sardım. E, tabii ki olmazsa olmaz kuzu yağı.
Hani bu bimbar daha mı iyi oluyor?
İçerisinde.
Nasıl oluyor?
Tabii bimbar biraz daha lezzetli oluyor içerisinde.
Hı.
Yani bağırsağın yoğunluğunu azalttım. Bağırsağın o acı tadını biraz hafifletmek için.
Anladım. Bunu tabii şimdi e, arkadaşım e, Selçuk'la birlikteyiz biz.
<laughs>
Selçuk bu işle ilgileniyor. Aynı zamanda il dışına da e, gönderiyordu.
Yani
Şu anda var mı il dışına mesela?
var. İzmir'e hala gönderimimiz var.
İzmir'e gönderiyor. Yani İzmir bizden yiyorsunuz.
İzmir. <laughs> Evet.
<laughs> Şimdi <clears throat> dostum bunu biz nerede yapmayı planlıyoruz?
Mangalda yapacağız onu.
Bunu mangalda yapacağız. Bunları da fırına.
Hani normal kokoreç mangalımız yok ama mangala bir şekilde uyduracağız.
Evet, yani saat e, dörde yaklaşıyordu. Yani biz üç saat falan net. Şunlar fırında iki buçuk saat kalır değil mi?
Onlar iki buçuk saat pişecek. O ateşte dört saate yakın pişecek. Onu biraz geç yiyeceğiz.
O zaman biz biraz geç, <laughs> geç yiyeceğiz.
<laughs> Evet.
Şununla başlarız biz o zaman. Atomla başlayıp bombayı patlatırız <laughs> kokoreçte.
<laughs> Aynen öyle.
Bunu şimdi ben iki yüz dereceye ayarlamış mıydım? iki yüz dereceye. Evet, iki yüz derecelik fırına. <clears throat> Peki dostum bir de şeyi sorayım ya. Ee, bayağı soru soracağım ben sana.
Tabii sor sor.
Şimdi mesela bunu ben şu, sen bunu dışarıya satıyorsun sonuçta değil mi?
Yani ben onu şey e, kokoreç olarak değil de sadece mumbar bağırsak olarak satıyorum.
Bir bağırsak tamam. Peki böyle mesela sardık diyelim.
Evet, kokoreç.
Şu, şunun maliyeti nedir?
Onun maliyeti nedir? Ee,
Sana maliyeti bir de yani lokantada ben yemiş olsam.
bana maliyetini karıştırmayalım ama normal yani bir vatandaşımız bir kokoreççiye, yani tezgahında satacak olan bir kokoreççiye onun maliyeti, e, onda ne var?
Tamam. <laughs> Evet.
İki tane bağırsağımız var, üç tane mumbarımız var. Ee, Yaklaşık üç yüz elli dört yüz lirayı buluyor. İçerisindeki uykuluk yağ tabii.
Şurası. Hmm.
Yani bu satıcıya olan maliyeti.
Anladım.
Kokoreççiye.
Kokoreççi.
Yani bir kokoreççi tezgahını aldığı zaman bunun maliyeti üç yüz elli dört yüz arası gidiyor.
Anladım. Tamam. Tabii kiloya göre de değişir yani de bu da şu anda.
Kilodan ziyade bu şey ya. Bunlar da ebat adettir yani.
Hmm.
Normalde kuzu bağırsağında pek kilo çok önemsen, önemli değil.
Anladım. Bunu peki yemeye çalışsam ben dışarıda satın alsam <laughs> bunu mesela.
Onu sen dışarıda yemeye çalışsın. Bin liraya en kötü bin liran gider.
En kötü bilmem.
Yani.
Atomlar abi.
Atomlar abi normalde bunlar hani ben atomda biraz acemiyim. Bunu da açık açık söyleyeyim. <laughs> Aç gösterelim bir de.
Bir daha bakayım.
Şimdi bizim atomlar normal porsiyonların biraz üzerinde.
Evet.
Ama ne var? Atomlar onlar kadar e, maliyetli değil. Mesela şu üç atomda bir tane bağırsak var.
Hmm.
E, ortalama bir buçuk iki kilo kadar e, kuzu yağımız var. E, bir buçuk kilo kadar da karışık malzeme diyelim. E, badem, uykuluk, bir de boyunluk.
Hı hı.
Kuzunun boyun altında çıkan etler var.
Anladım. Şimdi kameraları <laughs> değiştirelim mi?
<laughs> Değiştirelim abi.
<laughs> Sen... Dostum neden kokoreç? <laughs>
Neden kokoreç? Şöyle söyleyeyim, ben kokoreçi seviyorum. Hani kokoreç sevmemin sebebi, hatırlarsın bizim çocukluğumuzda buralarda kokoreç yoktu.
Evet.
Sadece bir tane seyyar vardı. O da haftada bir gün çıkıyordu. Peşinde kovalıyorduk, bulamıyorduk. E herkes anlatıyor. Oradan geliyor, buradan geliyor. Biz burada kokoreç yedik, şurada yedik. Tabii duya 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 bilinçaltımıza yerleşmiş. E tabii mezbahada çalışıyorum. Ben de mezbahada bu işi merak ettim öğrenmek için. Hani bizim buralarda zaten bu iki bin beşten iki bin altıdan sonra buralarda bir Erzincan'da biraz yoğunlaştı.
Evet.
Ben iki bin yılında Ankara'dan bizim buraya kokoreççiler geliyordu abi.
Hı hı.
Onlarla tam iki hafta, belki de iki buçuk hafta para almadan çalıştım.
Hı.
Hiç beş kuruş para almadan adamlarla çalıştım. Bimbar yıkamayı öğrendim, kokoreç sarmayı öğrendim, pişirmeyi öğrendim. İşin hani püf noktasını öğrendim. Öğrendikten sonra zaten işi bıraktım.
<laughs>
Çalışmadım da da ondan sonra. Hani kokoreci ben kendim seviyorum. Yemesini seviyorum, pişirmesini seviyorum.
Evet, yemeği sevdiğin, evet, yemeği sevdiğini çok iyi biliyorum.
İkram etmesini daha çok seviyorum. <laughs> Yani.
<laughs> Ya iyi yiyoruz aslında.
Yani bir de şöyle işte hani bu bizim mesleğimiz.
<laughs> Evet.
Sonrasında tabii mesleğimiz oldu. Hani yıllardır bu işi yapıyorum. İzmir'e ben iki bin beşten beri bağırsak gönderiyorum.
Çok iyi.
Yani İzmir'e gide gele bir de bu kokoreç işini iyice geliştirdim ben İzmir'de.
Hmm.
Malzeme verdiğimiz yerlerde kokoreç fabrikalarına gidiyorduk. Orada hani baka baka, öğren öğren, sonra sonra. Bir de işte deneme yanılma, pişirdik oldu olmadı, yaptım, <laughs> öyle böyle derken.
Evet.
Hani ben bunun hastasıyım.
Evet, kesinlikle. Beni de hasta ettin. Ee, dostum şimdi bu Yeniçeri Sakatat olarak değil mi?
Tabii Yeniçeri Sakatat.
Firman bu. Yeniçeri.
Firmamız bu.
Firman bu.
<laughs>
Ama nerede peki çalışıyor? Nerede iş yapıyor bu?
E, şu anda Erzincan'da yeni açılan Doğu Entegre Tesislerinde çalışıyoruz. Bir de ayrıyeten Giresun'da iki mezbahada aktif iş çalışıyoruz.
Hı hı. Giresun'dasın bir de.
Giresun Tirebolu ve Giresun Görele e, belediye mezbanelerinden işte ürünlerimizi alıyoruz.
Hmm.
Öyle yani şu an için bu şekilde çalışıyoruz.
Anladım. Evet.
<laughs> Amin amin sizlere de.
Allah yokluğunuzu göstermesin yani. Bu lezzetten <laughs> ülke olarak e, mahrum kalmayalım yani.
<laughs> Hmm, ya.
Evet, şimdi birazcık da fazla konuştuk.
Olur.
Şeyi de yapacağız. E, ateşimizi ayarladık sayılır.
Ateşimizi yaptık, mangalımızı hazır.
Şimdi ateşin başında bunu bir hemen ateşe vereceğiz. Dostum çok güzel görünüyor ya.
Onun güzelliğini yerken göreceğim.
<laughs> Yani açsanız tekrar söylüyorum ya <laughs> video videoyu izlemeyin.
<laughs> İzlemeyin abi, izlemeyin.
<laughs> Ama tokken de izlemezsiniz şimdi. O yüzden izleyin siz gene de.
<laughs> İzleyin abi, bizi bulun.
<laughs> Peki.
Bizi bulamazsanız bize bu işi yapan arkadaşlarımızı bulun. İrtibata geçin.
Evet. <laughs>
Yani sermaye bir şekilde dönmesi lazım.
Kesinlikle.
<laughs> Kazan kaynayacak.
Evet, şimdi közümüz hazır sayılır. Hava yağmurlu, rüzgarlı. Kardeş, ateş bizim işimiz yani. Eğer ya, ya <laughs> yanıyorsan hmm, bak şey yaptın.
Ateş, <laughs> ateş benim işim değil abi. Benim işim sakatat abi. Bana sakatat diyorlar.
Közü böyle mi ayarladık? Nasıl ayarladık? Kenarları aldın.
Abi közü kenarlara alacağım. Ortasını boş bırakacağım. Herhangi bir yanma tutuşum olmasın.
Hmm. Bak gayet iyiymiş.
Bir de iki taraftan pişecek. İşimizi hızlandıracak yani bizim.
Anladım.
Tek taraflı piştiği zaman sürekli çevirmem lazım. Böyle ya çevirme seviyesi de düşmüş olacak.
Evet.
Pişme hızı da ikiye katlanacak.
Güzelmiş o zaman. Ben getireyim mi? Hazır mı şu an?
Şu altını iyice bir közlerini yok etmemiz lazım. Yoksa tutuşur.
Tamam.
Onu uğraşıyorum.
Evet. Ateşimiz tamam dışarıda. Şimdi ocağımıza doğru gidiyoruz. Ee, şöyle alalım. Şöyle mi gideyim? Akıyor mu? Damlıyor mu?
Akmaz akmaz gel.
Damlıyor. Evet. Haydi bakalım. Dediğine göre daha sonra yağından, kokoreçinden bir tadına bakabilir herhalde, değil mi? Dostum bu buna sığacak değil mi?
Sığacak sığacak.
Bismillah. Şöyle Allah.
Kenara çekil.
Şimdi bu yukarıdaydı. Şurayı göstersene mi dostum? Oradaydı ama birazcık esiyor. Tutuşturmayalım diye buraya aldık. Burada deneyeceğiz bakalım şöyle. Şimdi yerini biz değiştirdik bunun.
Ama burası daha az rüzgar alıyor. Ateşi biraz yavaşlat.
Ateşi de hem de nasıl yavaşlattık. Şunların hepsini geri aldık. Çünkü yakacaktık. Ondan sonra şeye dönecekti bu. Sosyal medyada var ya, kova tavuğu mu?
O tavuğu yakıyorlar hep teneke.
<laughs> Hiçbir şey kalmıyor.
Tenekede tavuk be.
Aynen öyle bir şey olurdu. Şöyle birazcık daha yaklaştırayım bakayım ya. Allah Allah. Şimdi ikinci seferde ya da üçüncü seferde artık başardık. İki tane birket koyduk. Diğer kenara aldığımız közleri de tekrar içine koyduk ve şu anda ağır ağır pişmeye başladı.
Yavaş yavaş olması gerekiyordu. <clears throat> Tabii birden pişince biz de bir ne oluyor dedik. Mangalı mı kaybe? <laughs> Kaybedeceğiz mi dedik yoksa?
Ne?
<laughs> Yoksa iftara aç mıyız dedik yani.
İftarı açız, iftarı çok geçeceğiz. Yetişemeyeceğiz kanka.
Hayır, yakmayalım da.
Diyor yanmaz da biraz geç yeriz.
Sıkıntı yok.
Atomlar pişer ama atomlarla iftarımızı yaparız.
Atomlarla başlarız ya. Zaten atomlarla bence doyarız da.
Yani.
<laughs> Atomlar ne alemde bakayım mı? Vay vay vay. Yaklaşıyorum. Abi ne yaptın şimdi? Beğenmedin tabii benim sistemi.
Senin sistem beğenmedim abi.
Aldın ızgara sistemine döndün.
Izgara sistem boşta olacak abi. Suya değmeyecek. Temas etmeyecek.
Ha, kendi yağına da değmesin, suyuna da değmesin diyorsun.
Yani hiçbir şeyine değmesin.
Hmm, anladım. Tamam. Nasıl dersen.
Kendi kendine pişsin abi.
Evet, altına şey koyduk. Ee, su koyduk.
Buradan da su koyduk ki koku yapmasın.
Koku yapmasın. Böyle devam ediyor.
Evet.
Bakalım ne olmuş. Selçuk bunlar dile gelmiş, konuşuyor abi. Evet, ezan okumasına çok az kaldı. Yani kaç saat oldu o zaman? üç saat falan oldu mu? Bitiriyoruz ya. Yeter artık. <laughs> Bunu kapatmışız zaten.
<laughs> Yeter.
Evet, bir açalım bakalım. En son e, kokoreçi de buraya aldık. Allah Allah. Beni çek beni. Gözlerimi çek. Evet. Geldim şöyle üstten bir gel bakayım ben. Nasıl olmuş? Şöyle. Şuraya aktarıyorum direkt. Şunu. Evet. Buraya kadar tamam. Buradan sonrasını Selçuk sana mı devrediyorum? Nasıl yapıyorum? Abi senin o bıçağın nerede?
Kenara çekil.
<laughs> Bıçağını getir bakayım ben.
Çekil. Hazır mısın Timuçin?
Hazırım. Önce bombalardan başlasaydın ya.
Geçti.
Pardon, atom. <laughs>
Abi, içindeki uykuluk.
Evet, şimdi bu görünen, şu görünen uykuluk.
Uykuluk.
Hı hı.
Üzerinde bir kat bimbar var.
Evet.
Üzerinde inceden bir yağ var. Etrafı bağırsak.
Hı. Evet, devam edelim. Şeyi merak ediyorum.
Atomu.
Atomu merak ediyorum. Şimdi onu parçaladık.
Atom, atom, atom. Atom merak edilir.
Şimdi en iyi şey olan bence eşit pişen atom olabilir, değil mi?
Tabii.
Çünkü
İyi izle.
Bakayım ezan okunuyor sanki. Bakayım. Tamam, ezan okunuyorsa le- tadı, tadına da bakabiliriz yani.
Tam da zamanı, tam da zamanı.
Bakayım, evet. Şimdi bize bu, şunlara bir bakalım. Bunlar ne?
Şimdi bak bunun içerisinde badem var. Ee, kuzunun boyun altı eti var. Bir de kuzunun uykuluğu var.
Hmm.
Böyle daha net görünür.
Evet.
Görüyor musun?
Evet. Gayet güzel olmuş. Şimdi bunu biz ateşte, ateşimiz hala var dışarıda.
Sıcak gerek yok ama istersen yine de ateşe atalım. Bak görüyor musun burada?
Hmm. Aslında şeyi de kurabilirdik ya. Şu bir hamburger yaptığım tezgah vardı ya şuranın üzerinde. Daha önceden yapmış olsaydık onu.
Olabilir.
Kurmuş olsaydık.
Yani.
O tam kokoreççi şeyi gibi çünkü. Tezgahı gibi.
Yani. Evet, kokoreçimizi biraz daha pişireceğiz.
Tamam, biz buradan devam edelim.
Şimdilik.
O birazcık daha pişsin.
Şimdilik atomlarla devam edeceğiz. Bu biraz daha pişmesi lazım.
Tamam. Onu pişiririz. Onda sıkıntı yok abi. Şimdi sen bunu böyle böyle parçalıyoruz değil mi? Bu tamam mı? Öyle değil mi Selçuk?
Tamam abi. Orucumuzu açalım sonra tadına da bakalım. <laughs>
Sudan sonra direkt direkt atom mu?
Baharatsız sadece tuzla dene atom.
Hı, sen mi yedireceğim ben?
Sen ben yedireceğim, ben çekerim.
<laughs> Tamam. Hmm.
Hiç baharat yok.
Baharatlı bile muhteşem. Abi şey gibi olacak ya.
Ne?
Ee, Ahmet vardı ya, Midyeci Ahmet. Geçen Ramazan'daydı galiba.
Aynen abi.
Abi bir videosuna denk geldim.
Kütür kütür yiyor.
Abi bir böyle yiyeyim, bir şöyle yiyeyim, bir ekmek arası yiyeyim, bir işte
<laughs> Mısır ekmeği, çavdar ekmeği, ekmeksiz.
aynen.
Abi Ah- Ahmet Usta da bu işin piri.
Abi ne yedi o zaman ya?
Şimdi adamın hakkını yememek lazım.
Evet, güzel oluyor ama.
Yani adam midyede olsun, kokoreçte olsun, on numara.
Evet, şimdi bunu, biz bunu baharatlayacağız.
Yani
Kokoreçi tekrar biraz fırında devam edeceğiz çünkü o yetişmedi. Evet, yemeğimize, iftarımıza yetişmedi.
yeterince pişiremedik.
<clears throat> Biz devam edelim o zaman.
Şimdi abicim her şey bitti. Sadece yemesi kaldı.
Ben seni taklit ediyorum abi. Sen ne yapıyorsan ben şimdi onu yapacağım.
Aynısını yap. Hiç bıçak kullanmaya gerek yok. Böyle dağıtıyorsun zaten içindeki dağılır.
Ben şöyle aldım, açtım böyle.
Aynen öyle. Az bir şey.
Kenar.
Kimyon olmazsa olmaz.
Takip et bizi.
<laughs>
<laughs>
Acı seversin.
Az, az bir şey alayım ya.
Az mı?
Hı. Evet.
Şimdi
Devam et abi, sar.
bu kadar sarmayacağım.
<laughs> Sar abi sar.
Tuz attın mı sen? Tuz attın mı?
Ya tuz atmadım ya. Bak, bak, bak. Gel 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 gel.
Ya sen getirdin mi sen? Heh. Yeter abi bana. Evet, şimdi şöyle bir bakalım. Ya şimdi biz orada hani konuşurken sen dedin ya onu bin liradan aşağıya yiyemezsin falan diye.
Hı.
Abi ya
Yani o öyle bir şiş bin liradan aşağı düşmez.
ben Kasım'dı. Kasım ayında Antalya'da çeyrek ekmeğe elli lira verdim abi.
Abi orası Antalya, burası Erzincan.
Antalya, Erzincan diyorsun ama yani düşünsene o zaman tam ekmek yemiş olsan iki yüz lira.
<laughs> Burası Erzincan. Yani bizim burada tam ekmek ne kadar? yüz otuz lira.
Hmm.
Kokoreççide.
Evet, şimdi şöyle yiyelim bakalım. Yani eğer yemek istiyorsanız Yeniçeri Sakatat <laughs> hizmetinizde.
Ve bağırsak. <laughs>
<laughs> İzmir'e kadar ulaşıyoruz. Tüm Türkiye'ye.
Yok, o kadar uzatmayayım. Yani İzmir'e ham olarak, e, ham madde olarak gönderim yapıyoruz.
<laughs>
Erzincan içinde siparişe göre kendim yapıyorum.
Ama gene de gönderebilir miyiz mesela yakın illere istemiş olsalar? İletişim kursalar yakın olursa gönderebiliriz.
Yakın olursa göndeririz. Yani çiğ olarak göndeririz.
Evet.
Sarılmış bir şekilde.
Peki, izlediğiniz için teşekkürler ama dediğim gibi e, hakkınızı helal edin. Açsanız zaten baştan söylemiştim izlemeyin diye. <laughs> Hmm, hoşça kalın.
Ben dayanamıyorum abi. <laughs> Görüşmek üzere.
<laughs>
İyi akşamlar.